Tezkerenin gereği olarak intikal için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı bekleniyor.
Ezan dinmez, bayrak inmez, şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın. Galip et. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın.
yüz iki yıl önce Azerbaycan'a davet edilen Kafkas İslam Ordusu'nda görev yapan Osmanlı askerlerinin torunları bu defada Azerbaycan'ın yardım ve destek taleplerine olumlu karşılık vererek bölgeye gidiyor. Tezkere sonrasında bölgede Türkiye'nin bulunmasından rahatsızlık duyacak ülkeler Rusya, İran, Fransa ve Amerika'dır. Azerbaycan'ın Türkiye'nin masada ve bölgede olmasını kendisini güvende hissetmek, cephede kazandıklarını masada kaybetmek istemediği için talep ediyor. Rusya Federasyonu Kafkasya'yı hala arka bahçesi olarak görüyor ve başka bir ülkenin söz sahibi olmasını istemiyor. Ancak Batı ile ilişkileri iyi olmayan, Kırım'ı işgal etmesinden dolayı kendisine ambargo uygulayan Rusya, özellikle de Akdeniz, Libya ve Suriye meselelerinin henüz sıcaklığını koruduğu bir dönemde Türkiye ile ilişkilerini bozmak istemiyor. Bütün bu sebeplerden dolayı Rusya, Türkiye'nin Azerbaycan'a destek vermesine, masada ve sahada bulunmasına açıktan karşı çıkmıyor.
Nous disposons d'informations aujourd'hui, de manière certaine, indiquent que des combattants syriens ont quitté le théâtre d'opération, des combattants de groupes djihadistes, en transitant par Gaziantep pour rejoindre Ce théâtre d'opération du Haut-Karabakh.
Fransa ise savaşın başından itibaren Ermenistan'ı destekledi. Türkiye'yi gerçek olmayan iddialarla suçlamaya kalktı. Fransa, Türkiye'nin bölgede olmasını istemiyor ve rahatsızlığını çeşitli vesilelerle dile getirmeye devam ediyor.
C'est une un fait très grave, nouveau.
Fakat Fransa'nın izlediği siyaset, Türkiye'nin Kafkasya'daki rolünü olumsuz etkilemekten uzak. Yani Fransa'nın gücü Türkiye'ye yetmedi dememiz asla abartı olmaz. Bu süreçte Fransa resmen kendisi çaldı, kendisi oynadı. Türkiye'nin tezkere sonrası bölgede bulunmasından rahatsızlık duyacak bir diğer ülke de İran. İran, bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üçteki Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda Ermenistan'a verdiği destekten dolayı sabıkalı. İran'ın Hudaferin Köprüsü'nün karşı yakasına sınır bölgesine asker yığması da ayrıca dikkat çeken bir hareket. Türkiye'nin tezkere sonrası bölgede olmasını destekleyen ülkeler Gürcistan, Ukrayna ve Pakistan'dır. Fakat bu ülkelerin Karabağ meselesinin çözümünde doğrudan bir etkileri bulunmuyor. Dolayısıyla Karabağ meselesinde aktif ve etkin rol oynayacak ülkeler, olayın taraftarı olan Azerbaycan ve Ermenistan. Ateşkes Anlaşması'nın uygulanmasına nezaret edecek Rusya Minsk grubu eş başkanlarından A B D ve Fransa etkin olamadı ve ilerleyen sürede de etkin olamayacak gibi görünüyor. Kabul edilen bu tezkereden anlaşılacağı üzere yüz iki yıl önce Azerbaycan'a davet edilen Kafkas İslam Ordusu'nda görev yapan askerlerin torunları bu defada Azerbaycan'ın yardım ve destek taleplerine olumlu karşılık vererek bölgeye gidecek, aldığı yetki ve sorumluluklarını hakkıyla yerine getireceğinden şüphemiz yok. on yedi Kasım'da gerçekleştirilen bu görüşmelerden sonra ise Türkiye ile Azerbaycan arasında daha iki bin onda imzalanan stratejik ortaklık ve karşılıklı yardım anlaşmasına istinaden Azerbaycan'a asker gönderme tezkeresi kabul edildi. Bu tezkereyle Azerbaycan'ın belirleyeceği yerde Türkiye'nin Rusya ile birlikte kuracağı ortak merkezde ve bu merkezin icra edeceği faaliyetlerde Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin ve ihtiyaca göre ülkemizden sivil personelin görev yapması sağlanacaktır. Ayrıca Türkiye'nin gerek tezkerenin çıkarılması, gerekse de çatışmalar sürecindeki tutumu ve Rus heyetinin ülkemize gelişi, Kafkasya'daki denklemde artık Türkiye'nin de olduğunu gösteriyor. Bu durum aynı zamanda son yıllarda aktif bir dış politika izleyen Türkiye'nin uluslararası arenada pekiştirdiği konumunun bir tezahürü. Mehmetçiğin Azerbaycan görevi kapsamında tüm detaylar çalışılırken, intikalin başlatılması için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı bekleniyor.
Bu doğrultuda Azerbaycan'a yeterli gücün gönderileceği, bu gücün de Rusya'nın kuvvetine benzer bir güç olacağı değerlendiriliyor. T S K unsurları, keşif ve istihbarat unsurları özel birliklerle mobil ve hafif zırhlı araçlarla hafif silahlardan teşkil edildi. İşgalden temizlenen sıcak temas hattına yakın noktalarda konuşlanması beklenen Türk askeri gücünün gerektiğinde Rusya ile işbirliği dahilinde söz konusu olaylara müdahale yetkisi de olacak. Rus barış gücünün yoğun olarak gözlem noktalarında konuşlandığı Laçın, Şuşa, Kelbecer gibi bölgelerde Türk ve Azerbaycan ordusu tarafından gözlem noktalarının tesis edilmesi bekleniyor.
İndi nə oldu bu xəritələr? İndi bu xəritələr cəhənnəmə getdi. Bu xəritələr artıq yoxdur. Və bu gücü topladıq. Lazım olan anda vurduq, əzdik düşmənin başını. Elə əzdik ki, onu əbədi yadda saxlayacaq. Əbədi. O damğanı vurduq. Azərbaycan xalqı müzəffər xalqdır. Azərbaycan ordusu müzəffər ordudur. Biz döyüş meydanında qələbə qazanmışıq. Siyasi müstəvidə qələbə qazanmışıq. Torpaqlarımızı işğalçılardan azad etmişik. Bugün Ağdamın azad olunmasını mən e, xalqıma böyük qürur hissi ilə bu xəbəri çatdırıram, bu müjdəni verirəm. Və bugün bizim yaşadığımız e, günlər, e, yaşadığımız anlar əminəm ki, hər bir Azərbaycanlının yaddaşında əbədi qalacaq. Biz tarix yazırıq, yeni tarix. Xalqımızın, ölkəmizin yeni, şanlı tarixini yazırıq. Bu zəfər tarixidir. Bir daha əziz xalqım, əziz Ağdamlılar, sizi bu gözəl tarixi hadisə münasibətilə ürəkdən təbrik etmək istəyirəm. Sizə can sağlığı, xoşbəxtlik arzulayıram. Ağdam bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.